Merhabalar. Bu plastik arı taşıma sandığı. Buna bölme yaptık. Balonu aldıktan sonra kuvvetli bir arının bölmesini aldım. Şimdi yer değiştirmeden yaptım bölge. Bunu iki gün depoda serin yerde beklettim. Bunun buralarında havalandırma yerleri var. Alt tarafında da var aynı şekilde. Bugün ikinci günü. Şu boş kovan, kapağı açık kovanın yerine koyacağız bunu. Ondan sonra ağzını açacağız. Bunun güzel tarafı şu. Başka bir yere taşımadan e, mevcut böldüğümüz arıyı yerinde tutabileceğiz. Bundan ben daha önce yaptım. Burada üç dört tanesini yapmıştım. E, yani arı geri dönmüyor. Şimdi çekim yapmak istedim. Bir deneyelim. Sizler de görün. Yani sizler de deneyebilirsiniz. Başka bir yere arıları nakletmeden aynı yerde bölüp bölmenin nüfusunu muhafaza edebiliriz. Bunu onun için yaptım. Bunları ana kutularında yapıyordum. Büyüklerde neden olmasın dedim. Yani bölme yapınca artık kovanları taşımaya gerek yok. Sadece serin bir yerde iki gün bekleteceğiz. Arılar eski yerlerini unutuyorlar. Buna kafeste de ana arı koydum. Ana arısı çerçevelerin arasında. Yalnız onları hemen çıkarmıyoruz. Onlar e, ana arı birkaç gün daha kafeste duracak. Şu anda bunların ağzını açarsak bunlar biraz sinirli olur. Saldırabilirler. Şu kovanın yerini boşaltalım. Şimdi ağzını açacağız. Sizler de göreceksiniz. Şöyle ayarlayalım. Efendim kameramızı da.
Olmadı. Yüksek kalıyor. Uzaktan çeksek ne olur? Tamam, şöyle biraz daha iyi görünüyor gibi. Şöyle biraz da yaklaştırınca ne yapıyor? Hemen uzaklaştıracağız. Olmazsa almaz. Biraz rüzgarlı hava. Maskemizi kapatalım. Arılar iki gündür bunun içinde hapiste. Şimdi salıverdik. Bazıları saldırıyor. Şimdi bakacağız. Biraz havada uçuşup sonra tekrar geri gelecekler. Nispeten bir kısmı da geri dönebilir. O iyice eski tarlacı olanlar. Ama genel olarak duruyorlar. Şu an havada uçuşuyorlar. Yeniden bölge taraması yapıyorlar. Şu gün içeride durunca bugün ya da akşam şu kovanla değiştireceğim. Şu kovanın üstüne koyacağım boş kovanla. Onu alıp oraya koyacağız. Çerçeveleri içerisine taşıyacağız.
Öyle sizler de yapabilirsiniz. Zahmetsiz, arılarınızı başka bir yere nakletmeden aynı kovan, arınızdaki kovanlarla bu işi halledebilirsiniz. Ben memnun kaldım. Arıcı arkadaşlara da tavsiye ederim. Bu sene zaten gece gece bal aldık. Bu sene de böyle bir şey denedik. Ben başkasında da görmedim yapanı. Gece bal sağımı çok rahat. Sadece ışığınız iyi olacak. Hava serin. Yağma yok. Bu sene hiç arı öldürmedim diyebilirim. Biraz karanlığın, gecenin biraz zahmeti var. Hepsi o. Tamam, şimdilik bu kadar. Bu oldu bölme. Anasını da birkaç gün sonra da anasının kafesine çıkardım mı artık o da yoluna devam edecek. Şimdiden herkese hayırlı, bereketli sezonlar dilerim.